Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda yıllardır hayranlık duyduğum dağcı sinemacı Renan Öztürk ve hayatıyla ilgili ulaşabildiğim bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Videoya giriş yapmadan önce bu beni gördüğünüz ilk video olabilir diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık on senedir reklam ve prodüksiyon alanında yönetmenlik yapıyorum ve boş zamanlarımda sizlere bu alanda faydalı olabileceğini düşündüğüm içerikler hazırlıyorum. İsim olarak Renan Öztürk'ü yaklaşık dokuz yıl önce The North Face için çekilen Into the Mind isimli belgesel filmin çekimlerinde yer almasıyla tanıdım. Ee, kullanılan kurgu teknikleri bana göre dönemin çok ötesindeydi. Şimdi sıkça kullanıldığını gördüğümüz seyahat filmlerindeki smooth geçişleri ve kamera hareketine bağlı geçişleri görüyoruz ve inanılmaz güzellikte dağ ve doğa manzaraları benim için hala etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Renan Öztürk'ün hayat hikayesine geçmeden önce yer aldığı projelere bir göz atalım isterseniz.
When I finished school and knew I wanted to, to climb and, and do something creative with my life, I gave away all my belongings and had some friends just drop me off in the Canyonlands. I was by myself. I didn't have a tent. It was a torrential rainstorm, and I was pretty hard-headed and committed to, to staying there and, and following this path. But at the same time, I was alone in a rainstorm in the middle of the desert, feeling pretty small.
Renan Öztürk bin dokuz yüz seksen Nisan ayında Almanya'da doğuyor. Öztürk'ün anne tarafı Amerikalı ve babası da Türk. Renan bir yaşındayken anne ve babası ayrılıyor ve Renan annesiyle birlikte Rhode Island'a taşınıyor. Renan Öztürk doğa ve sanatı iç içe yaşayan bir sporcu ve sanatçı diyebiliriz. The North Face sporcularından biri olan Öztürk, kendisini globalde önde gelen birçok markanın çalışmak için peşinden sürüklediği bir kariyeri var. Tanınması iki bin on bir yılında Himalayalarda bulunan Meru zirvesine ikinci tırmanış denemesinde Shark's Fin güzergahını Jimmy Chin ve Conrad Anker ile birlikte tırmanmasıyla oldu. Renan Öztürk, Meru adlı bu tırmanışı anlatan belgesel filminde iki bin on birdeki başarılı tırmanışı iki bin sekiz yılındaki ilk denemelerini anlatıyor. Colby College'a devam eden Öztürk ikinci sınıftan sonra Colorado College'a geçti. iki bin üç yılında biyoloji diplomasını aldı ve üniversiteden sonra arkadaşlarıyla birlikte bir kaya tırmanışçısı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin batısını gezdi.
For a, a long time, I was just doing landscape paintings and traveled around with just sketchbooks that I would sew together with dental floss, and that's pretty much how I documented things. Probably for six years, I created artwork and just gave it away.
Going from climbing in a gym to climbing on expeditions came about by completely dedicating myself to it, spending years on the road, traveling from spot to spot, learning how to move on different types of rock and learning from different people. Um, all of these, all of these things that you have to learn to, to survive and move through the mountains. Going on some of my first international trips, going to these places, seeing the Himalaya for the first time, I thought it was going to pretty much all be about climbing and snowy mountains, and instead it became quickly more about the people that were there and wanting to do things like learn the language instead of actually climb the mountains. So it was a little bit of a, a shift in what I thought versus what actually inspired me.
Kış aylarında Indian Creek ve Joshua Tree'de, ilkbahar ve sonbaharda Yosemite'ye tırmandı ve yazları Squamish, British Columbia'da geçirdi. Bu seyahatler sırasında imkansızlıklardan dolayı süpermarket çöplerinden beslendiğini ve bu sebeple sağlık problemleri yaşadığını anlatan kaynaklar var. Ee, Öztürk iki bin dört yılında Indian Creek'te bir film ekibine key grip yani setçi olarak da çalışırken North Six Shooter zirvesine tek başına koruyucu malzemeler kullanmadan tırmanmaya karar verdi. Film ekibi tırmanışını filme aldı ve bunu Return to Sender'a dahil etti. Öztürk eserlerinde sıklıkla bulunan malzemeleri kullanarak resim yaptı. Daha sonra fotoğraf ve film yapımcılığına ilgi duymaya başladı. Meru zirvesine tırmanış yaparken Shark's Fin rotasında iki bin sekizde Anchor ve Chin ile birlikteydi ve bu tırmanışta on dokuz gün geçirdiler. Ancak zirveye beş yüz fit kala geri döndüler.
sixteen days up here.
We lost half our food and ninety percent of the mountain was still above us.
Öztürk National Geographic'ten bir belgesel ekibine liderlik ederek kayıp dağcı Sandy Irvine'in cesedini ararken Lost on Everest adlı belgeselin keşif gezisini filme aldı. Öztürk birçok kez ölümle burun buruna geldi. iki bin on bir yılı Mart ayında Wyoming dağlarında The North Face'e çekim yaparken çok ciddi bir kaza geçirerek kafatasını kırdı, kaburgalarında kırıklar oluştu, omurgasında zedelenme, ciğerlerinden birinde sönme ile ölümden döndü. Beyin ameliyatı geçirdi. Doktorlar kalıcı hasar kalmadan bu kazaları atlattığına çok şaşırmışlar. Bu kazadan altı ay gibi kısa bir süre sonra Jimmy Chin ve Conrad Anker ile birlikte Meru tırmanış denemelerine devam ediyor.
Climbing with your mentors is a dangerous thing because you give them all of your trust. I gave them everything.
The rewards of climbing are huge. The problem is you don't always come out of it okay. People die.
Renan Öztürk'ün almış olduğu ödüller Sundance iki bin on beş, Meru filmiyle en iyi belgesel dalında seyirci özel ödülü ve büyük jüri ödülü, Mountain Film in Telluride'de iki bin on beşte Down to Nothing filmiyle en iyi sinematografi ödülü ve yine aynı festivalde, e, Ennedi Kulesi filmiyle Charlie Fowler ödülü, iki bin on iki yılında National Geographic yılın maceracısı adayı. Renan Öztürk, Fransa-İtalya sınırında bulunan Mont Blanc Dağı'nda Türk Hava Yolları için görme engelli dağcı Necdet Turan ile birlikte bir tırmanış reklam filmi çekti. Gece çekimleriyle başlayan film, görme engelli dağcı Necdet Turan'ın yaklaşık dört bin sekiz yüz on metre yüksekliğindeki Mont Blanc Dağı'nın zirvesine doğru tırmanış görüntüleriyle devam ediyor. dört gün boyunca toplam kırk saat süren çekimlerde Necdet Turan'a dokuz kişilik bir ekip eşlik etti. Çekim esnasında meydana gelen fırtına sıra dışı görüntülerin alınmasına olanak sağladı. Filmin gerçek bir zirve sahnesiyle bitebilmesi için daha küçük bir grup dağın dört bin sekiz yüz metredeki en yüksek noktasına giderek çekimleri tamamladılar. Yönetmen ve görüntü yönetmenliğini Renan Öztürk'ün üstlendiği filmde yine dünya çapında bilinen dağcı ve fotoğrafçı Jonathan Griffiths yardımcı görüntü yönetmeni olarak çalıştı. Tamamı gerçek görüntülerden oluşan filmin çekimlerinde stüdyo, dekor veya profesyonel oyuncu kullanılmadı. Renan Öztürk filmle ilgili şunları söyledi. Türk Hava Yolları ile birlikte harika deneyimlerim oldu ve Türkiye'deki ilk reklam filmimi onlarla birlikte gerçekleştirme fırsatı buldum. Türk Hava Yolları'nın marka hikayesini anlatışı beni çok etkiledi. Ortaya çıkardığımız bu filmi ülkemizle paylaşmak beni çok gururlandırıyor.
Yeah! We're just enjoying the sun and birds.
All right, I'm gonna do some training now.
Come on, one hundred and one Everest, one hundred and two Everest, one hundred and... Ah!
Renan Öztürk başta da belirttiğim gibi Into the Mind gibi bir dağ filmiyle tanıdığım azmin ve çabanın çok somut bir örneği. Orada birçok sorunla karşılaşmasına rağmen, hatta ölüm tehlikesiyle karşılaşmasına rağmen aradığı tüm gücün ve kudretin yine doğanın kendisinde olduğunu keşfetmiş. Umarım Renan Öztürk'ün hikayesi birçok kişiye ilham olur ve doğadan geldiğimizi ve onun bir parçası olduğumuzu unutmadan bu bilinçle yaşamamıza vesile olur. Kendine iyi bak, değer üret, hoşça kal.
I think that's the type of filmmaking that still remains closest to my heart.
Woo!
<laughs> Yes.
Thank you so much for everything.
It's the satisfaction of being in the moment in places like this.
Creating something that truly feeds the soul.